Bütün geleneksel sanatları burada icra ediyorlar. Yani aklımıza gelebilecek işte e, resimden tutun, e, minyatür, hat, tezhip gibi hem geleneksel hem modern sanatlar burada e, bir arada icra ediliyor. Burası aynı zamanda sanat ve kongre merkezi. Burada e, gençler, çocuklar, öğrenciler gelip istedikleri zaman kurslar alabiliyorlar. Geleneksel sanatlara yatkınlığı olan, e, gelişmiş, küçük her yaştan insan gelip buradan birebir kurslar alabiliyorlar. Belediyemize bağlı bir yer. Altındağ Belediye Başkanımız da bu anlamda sanata çok destek veriyor. Burada çeşitli sanatsal aktiviteler, festivaller, programlar oluyor. Amaç burada sanatı, geleneksel sanatları yaşatıp Altındağ'a ve tüm Türkiye'den gelen, Ankara'ya ziyarete gelen misafirlere burada bunu tanıtmak. Zaten cezaevi müzemizle bir arada olduğu için burası insanların yoğun geldiği işlek bir yer.
Resim yapmak, bir sanat atölyem olsun. Bunların hepsi benim hayalimde olan şeylerdi. Hayalimi gerçekleştirdim küçük. Küçük bir şirin bir atölyem var şimdi. O atölyemin içinde resimle ve diğer sanatlarla da hepsi bir arada karma bir şekilde uğraşıyorum, çalışıyorum. Sabrı öğretiyor bir kere size. Sabretmeyi öğretiyor, şükretmeyi öğretiyor. Aslında noktalamanın içinde manevi yönden haz alacağınız çok şeyler var. Çok güzel bir teknik. Ben çok severek ve isteyerek, içimden gelerek yap- yapıyorum. Elinde bir sanatın olduğu zaman hiçbir zaman aç kalmazsın. Öğrencim yeni başladı. Bu ikinci dersimiz. Kendine güvenmesi.
Buradaki sanat sokağını bana teyzem söyledi ve benim resim yeteneğime teyzem yetemediği için yani şey ben de buraya geldim. Sonra bize de en uygun yer burası oldu.
Geleneksel oyuncaklar yapmaktayım. Ee, oyuncaklar çocukluğumuzun oyuncakları. Hatta çocukluğumdan da babamın, dedemin den kalan oyuncaklar. Çünkü bin dokuz yüzlü yılların başlarında yapılmış ilk defa.
Bunları yani günümüze getirip çocuklara ta- tanıtmaya çalışıyorum. Evet, çalışıyorum. Ahşap tamamen ahşaptan, e, zararlı boya olmayacak şekilde akrilik boyalar, su bazlı boyalar kullanıyorum. Çocuklar anneleri, babalarıyla içeri girdikleri zaman bir oyuncak olarak önce algılamıyorlar. Öyle sadece bakıyorlar. Artık ben kalkıyorum onlara oyuncakları tek tek nasıl oynandığını göstermeye çalışıyorum. Ondan sonra oyuncak olduğunu anlıyorlar ve e, hemen eline alıp oynamaya başlıyor. Büyükler geldiği zaman e, onlar da çocukluğunu yaşıyor burada. Size bazı oyuncaklar göstereyim. E, mesela bir ona bağlı çubuk yardımıyla hokkabaz yatıp kalkıyor.
Ee, Yani evet, sanat gerçekten çok e, güzel bir şey. Gençlere ve çocuklara tavsiye ediyoruz. Zaten o konuda da eğitim vermekteyim ben. Ee, sanat ve spor hayatımızda olmazsa olmaz diye düşünüyorum.
Yaklaşık dört yıldır cam sanatıyla uğraşıyorum. Ulucanlar Sanat Sokağı'ndaki atölyemde de hem tekstil hem de cam ürünlerini kendim üreterek ve özel ders şeklinde icra, icra ediyorum. Şimdi cam sanatı ilk önce tabii Osmanlı'dan gelen bir sanat. Ham maddesi toprak ve farklı kimyasallarla elde ediliyor. Hani biz burada e, oksijen ve e, L P G tüp, aslında propan dediğimiz e, maddenin karışımıyla camları eriterek ekipmanlarımıza şekil veriyoruz. Küçük farklı objeler ve takı aksesuar olarak da e, camları eriterek şekil veriyoruz.